Evren uçsuz bucaksız, mükemmel ve bir oldukça kabuslarla dolu olan bir diyar. Gelin en kısa evren yolculuğumuza başlayalım. İyi seyirler dilerim. Yıldızlar gökyüzünde daima parlıyor. Diğer yıldızları ancak en yakın yıldız olan güneş battığı zaman görebiliyoruz. Yıldızlar kendi ışıklarını üretiyorlar. Kuyruklu yıldızlar, gezegenler ve ay güneşin ışığını yansıtıyor. Kayan yıldızlar ise aslında göktaşı adı verilen ufak kaya parçalarıdır ve dünyanın atmosferine girdiklerinde yandıklarından dolayı ışık saçarlar. Çıplak gözle görebildiğimiz tüm yıldızlar bizim de bir parçası olduğumuz Samanyolu galaksisine ait. Samanyolu yüz milyarlarca yıldızın bulunduğu sarmal yapıya sahip. Güneş, Samanyolu'nun dört sarmal kolunun birinde merkezden yarı uzaklıkta bulunuyor. Dünyadan bakıldığında galaksimiz gökyüzü boyunca uzanan sisli bir şerit gibi gözüküyor. Güneş, Güneş sisteminin merkezinde bulunuyor. Güneş sistemi sekiz gezegeni, bu gezegenlerin uydularını, göktaşlarını, kuyruklu yıldızları ve büyük toz bulutlarını kapsıyor. Gezegenler Güneş'in etrafında saat yönünün tersine doğru dönüyorlar. Burayı gördüğünüz şekil gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıklarını gösteriyor. Güneş bir futbol topu olsaydı Merkür ondan on adım uzakta toplu iğne başı kadar olurdu. Dünya karabiber tanesi büyüklüğünde ise ondan on altı adım uzaklıkta bulunurdu. iki yüz dokuz adım sonra bilye büyüklüğündeki Jüpiter'e ulaşırdık. Çok küçük olan Pluto ise sekiz yüz seksen dört adım sonra karşımıza çıkardı. Pluto eskiden Güneş sisteminin bir parçası olarak düşünülürken iki bin altıdan beri bir gezegen olarak kabul edilmiyor. Yüzeyinde su ve hava olmadığından Ayda ne bitkiler ne de hayvanlar yaşayabilir. Ayda toprak da yok. Yalnız kayalar ve toz var. Ayın her yerinde kraterlere rastlamak mümkün. Göktaşları ayın yüzeyine çarptıklarından saçılan parçalar krater kenarlarında dışarı doğru çizgiler oluşturdular. Dağılmalarını sağlayacak rüzgar olmadığından milyonlarca yıldır şekillerini koruyorlar. Ayın yüzeyinde binlerce kraterin yanı sıra karanlık lav düzlükleri de var. Bu düzlükler yer altında erimiş kayaların yüzeye sızmasıyla oluşmuş. Eskiden gözlemciler bu karanlık düzlüklerin deniz olabileceğini düşünmüşlerdi. Bu düzlüklere bugün de Latince deniz anlamına gelen mare diyoruz. Bu Merkür, milyonlarca göktaşları ve Merkür'ün çorak ve kayalık yüzeyinde birçok krater meydana getirmiş. Venüs yoğun bulutlarla çevrili ve bu bulutlar sudan değil, zehirli sülfürik asitten meydana geliyor. Büyük oranda karbondioksitten oluşan havası ise solunabilir değil. Venüs'ün yüzeyinde binlerce volkan var. Yüzeyin altındaki erimiş kayalar gezegenin yüzeyine çıkmak için kanallar oluşturmuş. Krep olarak bilinen bu küçük kubbe şeklindeki volkanlar lavın yüzeye sızıp burada donması sonucu oluşmuşlar. Venüs, güneş sistemindeki en sıcak gezegen. Yoğun atmosferi ve onu bir battaniye gibi saran gazlar ısının kaçmasına engel oluyor. Venüs'teki sıcaklık atmosferin etkisiyle gece ve gündüz aynı kalıyor. Merkür'ün gündüzleri de çok sıcak ama geceleri sıcaklık eksi yüz yetmiş dereceye kadar düşebiliyor. Mars, gezegenler arasında dünyaya en çok benzeyenidir. Yüzeyi volkanlar ve vadilerle kaplıdır. Mars'ta da dört mevsim görülüyor. Sıcaklıklar genelde düşük olmasına rağmen yazları oldukça sıcak oluyor. Resimde Mars'ın vadilerinden birisini görüyoruz. Yamaçlarındaki ince kanalların akan su ile oluştuğu tahmin ediliyor. Mars'ta bir zamanlar yaşam olduğu, hatta bugün bile yaşam olabileceği düşünülüyor. Kuru nehir yatakları ve eski deniz kıyıları yaşamın varlığı için gerekli olan suyun bir zamanlar var olduğunu kanıtı olarak kabul ediliyor. Yüzeyini kaplayan kırmızımsı tozdan dolayı Mars kırmızı gezegen olarak biliniyor. Fırtınalar tozu dağıttığında yüzeyinde koyu, koyu renk bölgelerde göze çarpıyor. Dünyada da olduğu gibi Mars'ta da kuzey ve güney kutbunda buz parçaları bulunuyor. Bu buz parçaları hem suyun hem de karbondioksitin donmasından oluşmuş. Güneş sistemindeki gezegenlerin en büyüğü olan Jüpiter'in yüzeyi katı bir maddeden oluşmuyor. Satürn, uranüs, neptün gibi Jüpiter'de gaz devi olarak bilinen türden bir gezegen. Kırmızı, beyaz ve kahverengi ve sarı bantlar Jüpiter'in gövdesinin etrafında dönen yoğun bulutlar sürekli kasırgalara yol açıyor. Büyüklüğü bin üç yüz tane dünyaya eşit olan Jüpiter, diğer tüm gezegenlerin toplamından bile daha büyük. Jüpiter'in ünlü büyük kırmızı noktası üç yüz yıldır devam eden bir fırtına ve dünyanın üç katı büyüklüğünde. Geriye kalan güneş sistemimizin ve Samanyolumuzun yer aldığı diğer gizemleri videonun ikinci bölümünde anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere.